Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte hile inceleme serisinin Tamam, bilmiyorum. Hile inceleme serisinin 6. 7. 8. 9. ya da 10. bölümüne hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bak kocaman bir akşam buraya. Bu videoya like atmadıysanız like atarak bizlere destek olabilirsiniz. Trendlere girmemiz lazım arkadaşlar. Trendlerin içinden viraj alır gibi geçmemiz lazım. O yüzden bu videoya çok sağlam bir like atın. Önceki hile serileri videolarında 98k like'ımız vardı, 70k like'ımız vardı, 50k like'ımız vardı. Bu videoya da 70k like atmayı unutmayın. 1.750.000 abone olduk. Desteklerinizden dolayı teşekkür ediyorum. Hala abone olamayan arkadaşlar varsa abone olup bizlere destek olabilirler. Çenem ağrıdı. Hadi bakalım ilk videoyla başlayalım. 2 dakika 28 saniyelik bir videomuz var. Hemen bakalım. Livik haritası değil mi bu? Evet, Livik haritası bu. Tamam, bunda bir bug yok. Bu Ring modu bug'ı yok bu arada. Raporlanan oyuncu yan koltukta oturuyor. 3 numaralı takım arkadaşını alıyorlar. 1 numaralı takım arkadaşı da çok uzak bir yerde. Evet, o da 200-300 metresi var onun da. Arabayı 2 numaralı arkadaş aldı. Ön taraflarında düşmanlar var. Bot. O adamın botlar raporlamış olamaz herhalde. Onun ayak sesi gelmiş olabilir. Öncesini bilmiyoruz onun. Ha, şimdi şöyle bir saçmalık var. Görünmeyen adamı zaten adamı görüş açınızda değilse sarı olarak gösteriyor. Görüş açısına girdiği zaman şuradaki gibi kırmızı gösteriyor arkadaşlar. Bu adam görüş açısında değilken adama doğru dönüyor. Bakın gördüğünüz gibi şurada sarı. Aliyan zaten buraya zoom atar. Şu anda düşman burada sarıyken adama dönüyor ve adamın çıkmasını bekliyor. Çıktıktan sonra sprey atmaya başlıyor. İlk başta bir şey yoktu. İkinciye geldiği zaman böyle bir işkillenme değil. Bak bunu vuruyor. Bak gördün mü? Bak buraya bakıyor. Skopunu açıyor. Görüş açısına çıkıyor. Kapalı hala sıkmaya devam ediyor. Onu görüyor görüş açısından. Bu adamda aim lock yok ama wallhack var. Şu anda ağacın arkasında gözüküyor. Ne kafası gözüküyor. M4'ünü çekti. Kanka öyle olmaz o işte. Öyle olmaz. Oğlum, PUBG Mobile'da da kolunuz nasıl tutmaz ya? PUBG Mobile kanka zaten dümdüz gidiyor mermiler. Dümdüz gidiyor. Normal bir sprey. Aim lock yok. Sadece wallhack var bu arkadaşta. Vurdun onu. Aim lock'u da açsaydın kanka. Zaten ban yiyeceksin. Açmışken wallhack'i de açmışken aim lock'u da açsaydın keşke. Adamın hilesi var ve rush yapmıyordu yani. Temiz, gayet basit. Hile olarak yargılamamın tek sebebi şu ağacın orada yaptığı hareketten dolayı. Başka bir şeyden değil yani. Şu adamın çıkmasını beklemesi şurada. Bu adamı açtı skobu ve O yüzden bu adamda ihlal bulundu diyorum. İlkimizi ihlal bulduk diyoruz. Yorumlara hayır bu adamda ihlal yoktu falan ya da hayır abi bu adam hileydi, sen hile değil dedin diye yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada Instagram'da 600 bin takipçi oluyoruz. Yani ekrana kocaman koysun şöyle. 600 bin takipçi olmamıza az kaldı. Açıklama kısmından ya da yorumlarda başı sabitlenen linklerden Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Bu videomuz kaç saniye? Kısa olan videolar %100 garantili hile oluyor. Ama 2 dakikalık olanlara bir şey diyemeyeceğim. Böyle 30-40 saniyelik videolar direkt hile oluyor zaten. Can basıyor. Şu ileride düşmanlar var. Öncesinde görmüş olabilir onları zaten. Arkada. Çok mu hızlı çevirdi? Yani aim lock gibi bir şey mi oldu orada? Oradan ses geldiği için scope'unu oraya açıp bakıyor ama görüş açısı olmadığından dolayı kapatıyor. Ay bu adamlar kafayı yemiş ama. Çok iyi. Güzel. Takımla birlikte güzel oynadı bu arada. Bu adamlar raporlamış olamaz bu adamı. Devam et. Gayet tertemizdi. Önde bir araba gördüler. Burada duracaklar bunlar. Evet, okey. Kırmızı açıda gördüğü zaman görünüyor düşmanın geliyor. Okey. Temiz sprey. İleridekini de gördü. Bu adam bu arada bence temiz ya. Bir şey yok bu adam. İhlal yok. Attığı spreylerde hiçbir sıkıntı yok. Valek olduğu gözükmüyor. Yani valeklik bir şey yok. Devam edelim abi. Bot sesi geliyor. Sıkıntı yok. Ona da normal döndü. Sol üsttekini gördü. Kilini alıyor. Ama sol tarafındaki evde bir düşman olduğunu biliyor. Çünkü üst taraftan düşman girmişti. Bizde kapı gözükmüyor ama kapı varmış orada. Gayet normal bir vuruş. Çünkü düşmanın burada bir yerde olduğunu biliyordu. O da botmuş zaten. Elinde tavayla durmuş böyle. Gayet dümdüz koşuşturuyor abi. Normal. Koştuğu alana doğru çıktı. Bin bakayım arabaya. İleriden takım arkadaşlarını toplayacak. Uzak bu arada ekipler var. 390 metre var. 200 metre en yakınındaki, sağ taraftakiler de uzak. Arabayı ta burada durdurdu. Abi görünmüyorlar. Dur. Sen niye yere yattın sprey atacak gibi? Kanka adamlar görünmedi yani. Adamlar görünse kırmızı olacak. Adamlar görünmeden yere yattı ve skobunu açtı.
Aa, oo, kanka. Kanka öyle de izleme yani, anladın mı? Ayıp denen bir şey var yani. Kanka o adam görünmüyor ama öyle bir sıkıntı var yani. Şu adam görünmüyor bu arada ya. Görünmeden skopunu açıp nasıl ateş ediyorsun buraya? Direkt adamın aim'i oraya sana doğru koydu ve hasar yemiş gözüküyor bu arada. Hani kardeşim sen de ihlal buldum ben. Senin de bir duvar hilen var gibi gözüküyor. Devam edelim. Geriye kalan hiçbir şey görmedim. Aim lock falan hiçbir şey yoktu abi. Maçın başında da adamda bir sıkıntı yoktu. Maçın ilerleyen dakikalarında adamın hile olduğunu kanaatine vardım. Birinci şahıs oynayan bir arkadaş. 108 MS, Arap olma ihtimali yüksek ve DP'si var. Bir tık şaşırtıyor. DP'sini çekti kral. Aşağıya atladı düşman. Gayet normaldi. Adamın kaskı yoktu büyük ihtimalle. Çok hızlı öldü ama sanki aim bir headshot'a gider gibi oldu, bilmiyorum. Aa, adamın üstüne dans ediyor, loot'un üstüne. Tamam, ayak sesi duydu. Seni neyden raporladılar? Sadete gelirsek çok sevinirim yani. Botun orada ayağını görmüş olması lazım. Ayak sesini duydu şimdi. Oğlum millet niye botlara karşı oynuyor, ben ona... Sol tarafında var. İçeride var. Şurada görünüyor ama onları göremiyor büyük ihtimalle. Bu adam gayet normal oynuyor gözüküyor. Sonda yapacağı hareketler çok da işkillendirmezse. O kadar yakınlar ki 80 metre. Galiba onlardan birisini vuracak. Raporlayacaklar büyük ihtimalle. Tam açı alabilmek için çıktı direkt oraya. Oğlum sanki aim takibi gibi bir şey var gibi geliyor bana ya. Aim takibi var gibi geliyor ya. Baksana hani yürüdüğü yerden böyle geliyor gibi gözüküyor ama hani normal yerde yatan bir adama sağa doğru gidiyorsa sen de mouse'unu sağa doğru çevirirsin. Ama sanki bir aim takibi bir şey gibi ama hani wallhack olduğunu düşünmüyorum ama sanki bir aim takibi, bilmiyorum ya. Buna emin değilim diyeceğim. Bunu yorumlara yazarsanız sevinirim ya. Bence bu adamda aim takibi vardı. Devam edelim. Çıplak bir arkadaş. Dur bakalım ne yapıyor. Herhalde tava atacak. Tamam, M4 mermisini bitirmek istemediği için yapıyordur. Tamam. Uğraştırıcı ama mantıklı hareket. Sonra bu arkadaş diyor ki hadi fişeğe basalım kanki. Gidiyorlar fişeğe doğru. Ön tarafta bir üçlü düşman var. Aha. Aha, şimdi burada her şey belli olacak. Araç sesi vermemek için uzakta duruyor ama araç sesi zaten 150-160 metreden itibaren duyuluyor. Aracın geldiğinin farkındalar. Yani sağır değillerse duymuşlardır. Skopunu açıp açı aramaya çalışıyor bu arada. Hani adamların pikleyebileceği yerlere skop açıyor. Mantıklı. Arkadan arkadaşları da geldi. Evet mesela. 6x'le güzel sprey. Bak 3x'le, 3x'le, 6x'le değil 3x'le. Tamam.
O neydi? O aim kayması neydi o? Devam et. Hop. Aşağı sağ sol oluyor bak. Kanka o ne? Takım arkadaşın 4 numara şikayetçi bu arada, hileyi düzgün kullanamıyor diye. Kanka aim'in aşağıdaki yerdeki adama kayabilir. Kanka sen bu adamın aim'i kayıyor abi. Aim lock var. Yani aim sabitleyici var. Ya. Kanka o adamı görmüyordun. Öbür adamı sıksaydın bir şey demeyecektim ama şu yerde yatan adam şu anda sarı olduğu için görünmüyor. Gidip de onun da kafasına sıkmazsın yani. Hani kanka duvarın arkasından geçirsene mermiyi ya. Bizi bir şok etsene. Bize bir şok dalgası yaratsana. Ortaya sıkıyordu. Baktı sağ tarafa açıldı, hop sağ tarafa kayış. Yok öyle yağma. Öyle yağma yok. İhlal bulundu. Gönder. Duvar hilesi, otomatik nişan. Devam et. Duvar hilesi ve otomatik nişandan bu adamı da yargılayalım ve diğer videomuzla devam edelim. Oyunu maksimum ayarlarda oynayan bir kardeşimiz var. Bu kardeşimin herhalde PC'si maksimum halde olsa bile, ekran kartı 3090 olsa bile, ulan ben 3090'la bu kadar maksimum kalitede bu kadar şey alamıyorum. 20 MS ile oyun oynuyor bu arada. 20 MS ile oyun oynuyor. Pik atıyor. Alakasız pik atıyor çünkü 2 numaralı takım arkadaşı orada. Bir buggy. Araç patladı mı? Yok, arkadaşı öldürdü. Denize düştükten sonra adamı direkt onun kafasına getiriyor ve ölüyor abi bir yerden sonra. Ama suyun içinde de gözüküyor abi. Suyun açıklığı bizde böyle diye düşünüyorum. Normalde suyun altında buggy'yi falan görüyoruz. Alan küçük ve kalabalık bu arada. Alan kapan bitti yani. Alan son alanlar artık bunlar. Orada araç var, oraya doğru bakıyor. Suyun altında düşmanlar var. Düzgün sprey, yere yattı çünkü. Bu birazcık bizi zorlayacak arkadaşlar. Gördü onu. Aldın onu. Tamam, AK'yi tek tek sıkıyor. 6x'inden faydalanıyor. Tamam, kili çaldı orada. Şimdi şu arkadaşını bulmaya çalışıyor. Aa, gördü. 6x ile bu adam buradan vurdu diye de raporlamış olamaz diye düşünüyorum ya. Hani o kadar da değil kanka yani. Bu adamda ihlal yok. Bu adam tertemiz. 4 dakika 4 saniye. Allah! Böyle uzun videolarında köpeğiyiz abi zaten.
Aim lock yok. Şu adam attığı spreyden anladım. İçeride. Gayet düzgün bir şekilde oynuyor. Aa, takım arkadaşı düşürdü. Military'den gelinmiş Nova'ya. Öncesini bilmiyoruz burada adam var mı diye. Ki kontrole biz de geliyoruz. Ön taraf konteynerin infosunu bir numaralı takım arkadaşından almış olabilir. Map'e bakarsanız. Takım arkadaşının önünde bir düşman var. İnfosuna sahipler. Aha. Gayet düzgün bir sprey. Tamam. Dur yine böyleyim şu anda. Bir böyleyim bir böyleyim şu anda. Spreyler çok düz gibi geldi bana çünkü. Gördüler. Bu adamın infosuna nereden sahip oldum? Üstteki adamın infosuna nereden sahip oldum? Takım arkadaşları yukarıda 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 demiş olabilir. Şurada eğim kayıyor gibi mi oluyor? Sanki şu adamı görmediği zaman bile oraya devam ediyor gibi. Bu bir. İkincisi şu adam düştükten sonra önemli. Bundan çok emin olamadım. Ama bu videonun devamında ne olacağına da bağlı. Sağ tarafta düşman var. Ta nerede durdu? He, takım arkadaşını kaldırıyor gibi donmuş kalmış burada. Ha, adam açıkta, tamam. Bizde bug'a girmiş. Ama adam bizde gözüküyor. Skopunu kapattığı zaman görüyoruz zaten. Takım arkadaşı da ona sıkıyordu. Infosu vardı. Buna emin değilim diyeceğim ya. Çok düşünmüyorum. Ne bileyim, üst ligler diye düşünüyorum buna da. Bence bu adamda da bir şey yok ya. Gayet bu biraz kafa karıştırıyor ya. Ben buralarda karar verirken hep zorlanıyorum ya. Emin değilim. Bunu da yoruma yazın abi. Bunu da yoruma yazın. Devam ediyoruz. Rozo atlanmış. Kargocu kıyafeti, kargocu pantolonu. Dur dur. Dur dur geldi. Kargo kıyafeti, kargo pantolonu ve hiç eskimeyen o saç. Gel. Şu anda hilenin ayarını bir yapıyor şu anda. Bir herhalde bize 3 dakika 49 saniyelik bir şölen var arkadaşlar. Evet. Bu adam arabayı uçurabilecek kapasiteye sahip arkadaşlar. 28 MS'i var lan bu arada.
Niye vuramadı auto aim lock? Sen vurdun onu. SKS ile tek attın hatta. Hadi hadi oyalanma. Oyalanma, öleceksin öleceksin. Drop shot falan da atıyor bir de. Hem hileci hem drop shot biliyor ya. Sen bize arabayı uçurursun bak. Senin yüzünden böyle bir şey anlıyorum ya. Sen uçurdun bu arabayı ha. Hadi. Diyor ki ya bir üsttekini alayım, alttakini düşünürüz diyor ya şu an. Sağ tarafındaki botu bir halletse miydin acaba ya? Ha? Ha, keşke hilen duvardan geçse. Aha diyor ki hile geliyor. Sıçtık. Aha diyor hile geliyor. Beni görmeden ateş etti. Sıçtım. Tam hileci alt etme yeri burası bu arada ya. Oo, ışınlanan hileci. Kanka sakin ol ona. Kanka sen gidip ışınlan adamın yanına koysan. Ya sen manyak bir çocuksun ya. Devamını izlemeye daha gerek daha yok. İhlal bulundu ya. %100 olarak doğrulandı hatta bu. Bu adama tamam devam ediyoruz. Adam solo squad. Hadi bakalım. Yine bir Livik haritası. 20 MS alan bir oyuncu. Sağ altında bot gördü. Gördü. Tamam gördü. Hızlı mı koşuyor bu adam? O adam hızlı mı koşuyor? Sanki yan yan falan çok hızlı koşuyor. Solundaki botu görmedi. Bot değilmiş lan o. Reload hızlı koşması olsaydı reload atarken de hızlı koşardı. Reload atarken yavaşlıyor abi. Kanka neyi izliyorsun? İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Ne yapıyorsun ya? Son bir hareketine bakalım. Düşmanı gördün. Şurada aşağı ineceksin. Bu bir. İki. Dağın arkasında. Dağın arkasında ama taşın arkasında. Şu adamı da bombayla uçuruyorsun ve bitiyor. Direkt rush'ta kanka. Yok bu adam solo squadçı yani. Bu adam solo squad girdiğine göre yani var mı bildiği değil mi? Bir oyuncu olduğu için, sağlam bir oyuncu olduğu için solo squad girmiş. Bu adamda hiçbir şey yok. Bizim her attığımız 4 vs 1'de kesin rapor yiyoruz o zaman ya. Ya şu adamı şundan dolayı raporladığınız için sizi kınıyorum. O yüzden devam edelim. Adam daha paraşütten inerken raporlamışlar ya. 150 MS'i var. Bu adam bir Arap oyuncu. Eline de DP'yi alırsa tadından yenmez diyeceğim. Abi bak 164 MS. Bu bir Arap oyuncu, tamam mı? Abi ben bu Arap oyuncuların şansından istiyorum. Yayınlarımıza gelenler biliyordur. Yorumlara yazsınlar. Ben aşağıya yere düştüğüm zaman 2 dakikada niye silah bulamıyorum? 2 dakika silah bulamıyorum. Bir sürü ev geziyorum. Bana otomatik pompalı veriyor. Adamın elinde 2 tane AK çıkıyor ya. Yok kanka ben bu Arap oyuncuların şansını istiyorum ya. Arap bayrağı koyacağım yine. Bir de Arap şeyi koyacağım. Arapça değiştireceğim şeyi. Oyunun dilini de Arapça yapacağım.
Gayet önüne düşman düştü ve vurdu. Bir şey yok. İki tane botun üstüne gidiyor. O bot. Öbürü de bot. Tamam. Bunun da. Kanka oyunu kasıyor bu arada. İğrenç. Gözüm acıyor ya izlerken. Soldaki düşmanı görmedi. Ah, şimdi gördü. Bu da normal. İhlal yok. Bunda da ihlal yok. Devam et. Haydi bakalım. Kaç? 2 dakikalık bir video. Oha, oyun alanına bak. Küçücük oyun alanı var. 30 kişi var. Oğlum e-spor turnuvası bu falan herhalde. Herkes yere yatıyor burada herhalde. Yo, buralar evde. Oğlum harbiden e-spor turnuvası lan bu. Oğlum bu yüksek rank maçı olamaz herhalde ya. Bayağı bir de e-spor smoke mumok falan atılmış oğlum. Bu nasıl oyun? Aha, araba falan son an dakika alana girmeye çalışan gillerden. Elinde UMP'si var. Yani bu adam nasıl loot atamamış? Oyun alanına düştü. Sekmiyor lan UMP'si. Oğlum oyun alanına bak. Kalan kişi sayısına bak. Adamın silahı sekmiyor. Bu adam hile açmış abi. Ve bu bence bir turnuva. Bir custom room turnuvası bile olabilir yani. Ya da bir e-spor turnuvası izliyor bile olabiliriz yani. Onun ayak sesini de... Oğlum bu adamlar yere yatıyor ya. Bu adamlar bir turnuvada bu arada. Orada yere yatanlar. Bu bir turnuva kanka. Şurada da yere yatmazlar, anladın mı? Bayağı bildiğin fight'lı might'lı bir şey. Ona da bakıyor. Böyle yukarıya kafayı kaldırıyor böyle bir. Aşağıda da var kanka, sen onu da gördün. Allah Allah, nasıl gördün ya kardeşim ya onu? Ha? Vahiy indi herhalde. Ya kulum, aşağıda düşman var. Neredeymiş? Aa, buradaymış. One tap attı ya. One tap attı çocuk direkt. Hop, raporu yedin kanka sen. İhlal bulundu. Gönder. Sende otomatik nişan, duvar hilesi, silah tepmemesi. Özellikle UMP 3x'ine dümdüz gidiyordu anasını satayım. Devam et. Başka bir şeyini görmedim senin. Devam edelim. Bu da son olsun. Bakalım neymiş bu, görelim. 3 dakika 1 saniye. Adam paraşütteyken başlamış. Sanhok haritası. Adam paraşütte inmiş be güzel MK'sını almış. Mutantını almış. İleride bir düşman var. Adamı görmeden de tam kafasına da scope açmazsın bu arada. İkinci defa da yapmazsın bu arada. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Yedin. Hadi bakalım. Bu adam hadi normal bir oyuncu. İki defa açtı, scope şansa bala geldi. Hadi öyle düşünüyorum. Devam et. Aynen aynen. Ben de oradaki o düşmanım.
Sinirleniyorum ya. Vallahi sinirleniyorum ya. Ben de yükleyeyim ya bir tane böyle hile. Yayın dışında kullanayım ya. Vallahi yayın dışında milletin hakkını çalayım. Emeklerini sıfıra indir. Vallahi ne kadar eğlencelidir. O soldaki adama değil, öndeki adama çok kilitlendi o. Onu vur da bitir. Onu vur da bitir. Evet. Yer çok iyisin. Başarılısın. O adamı da vurdun. Hadi gitmeden vurdun onu da. Bak çok az kaldı. Gitmeden vurdun onu da. Çok iyisin kanka. Hayırlı uğurlu olsun balın. Sen de sekmeme diyorum. Sana sekmeme diyorum. Silahın geri tepmemesi, otomatik nişan ve duvar hilesi. Ana sayfamıza geri dönelim. Güzel güzel hile videolarını inceledik. Daha çok hile videolarının gelmesini istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz de abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.